Vatandaşın evvela AKP'nin yanlış yaptığını, kendisini unutmaya başladığını oyuyla göstermesi lazımdır. Bu seçimde bunun işaretinin ortaya çıkması lazımdır. Anavatan Partisi ben bıraktıktan sonra bir takım yanlış yollardan geçti. İşte biliyorsunuz rengini değiştirdi, amblemini değiştirdi. Sonra müdahale ettim meclise girdikten sonra. Şimdi Anavatan Partisi yeniden doğru raya girmiştir. Eski amblemine kavuşmuştur, rengine kavuşmuştur. Ama benim size seçimlerden sonra getirmeyi düşündüğüm alternatif sadece Anavatan'dan ibaret değildir. Anavatan'ın da içinde olduğu daha büyük bir birlikteliktir. AKP'ye karşı mücadele edebilecek, iktidara alternatif olabilecek güçlü bir siyasi partiyi oluşturmaya çalışıyorum. Dediğim gibi bunun için her şeyim hazırdır, hazırlıklarım hazırdır. Sadece bu seçimlerde milletin buna bir işaretle destek olması lazımdır. Bu işareti de seçimlerde vermenizi istiyorum.